Misli.com 3. Lig Play-off Fethiyespor rövanş maçına çıkan İskenderun FK ikinci yarının uzatma dakikalarında attığı golle maçı 1-0 kazanırken final vizesini de aldı. İskenderun 5 Temmuz stadında ilk yarısı golsüz biten maçın ikinci yarısında konuk Fethiyespor geliştirdiği ataklarla ev sahibini adeta bunalttı. 66. dakikada Fethiye ekibi taçtan gelen topu ceza alanı önüne kadar getirdi. Topla buluşan Yakut Alkan çerçeveyi görür görmez sert vurduğu meşin yuvarlağı kaleci Ramazan Çatal'dan aldı ve mutlak golü kurtardı. Normal süresi 0-0 tamamlanan karşılaşmaya 6 dakika eklendi. Ev sahibi 90+7'de golü Mutlu ile buldu. 90+7. dakikada ani gelişen atakta turuncu mavili ekipten Mutlu bir anda topu önünde buldu. Plase vuruşla takımını finale taşıyan golü kaydetti. Fethiye deplasmanında 1-1 biten maçın rövanşında İskenderun FK artı 7'de Mutlu'nun golüyle final vizesini aldı. Maç sonrası ise İskenderun 5 Temmuz stadında taraftarlar ve yönetim sevinç çığlıkları attılar.